CES 2026'da ASUS standındayız arkadaşlar. Monitörden kulaklığa, anakarttan aksesuarlara kadar pek çok yeni ürün burada sergileniyor. Peki hangi ürünler CES 2026'da görücüye çıktı? Hadi gelin hep beraber bakalım. CES 2026'da ASUS standında bu kez de donanımın biraz daha derinine iniyoruz. Anakartlardan soğutma çözümlerine, yeni nesil OLED monitörlerden giyilebilir oyun teknolojilerine, kompakt ama güçlü mini PC'lerden yapay zeka hızlandırıcılarına kadar oldukça geniş bir ürün yelpazesi sunuyor ASUS. Bu bölümde Asus'un performans, görsellik ve yeni nesil kullanım senaryolarına nasıl odaklandığına yakından bakıyoruz. ROG Crosshair X870E Glacial, Asus'un amiral gemisi anakart anlayışını temsil eden modellerden biri. Yapay zeka destekli optimizasyonlar, üst seviye güç tasarımı ve yeni nesil hız aşırtma özellikleri bu kartın merkezinde yer alıyor. Birden fazla PCIe 5.0 ve PCIe 4.0 M.2 yuvası geniş depolama esnekliği sunarken, yüksek hızlı bağlantılar ve güçlü ağ yapısı üst düzey sistemler kurmak isteyen kullanıcıları hedefliyor. ROG Crosshair X870E Dark Hero ise benzer performans yaklaşımını daha sade ve gizlilik odaklı bir tasarımla birleştiriyor. Gelişmiş termal yapı, güçlü depolama seçenekleri ve yeni nesil bağlantılar bu modelde de korunuyor. AI Cache Boost, AI Overclocking ve Asus'un yapay zeka tabanlı yazılım araçları sistem performansını otomatik olarak optimize etmeyi hedefliyor. Dark Hero üst seviye ama daha rafine bir ROG sistem isteyen kullanıcılara hitap ediyor. ROG Strix SLC ve LC4 serisi sıvı soğutma çözümleri Asus'un soğutma tarafındaki mühendislik yaklaşımını yansıtıyor. Bu AIO serisi yüksek hava akışını düşük gürültü seviyesiyle birleştirmeyi hedefleyen pompa ve fan tasarımıyla öne çıkıyor. Aynı zamanda görsel özelleştirme tarafında da ROG sistemlerle uyumlu ve dikkat çekici bir yapı sunuyor. Asus'un sıvı soğutma sistemlerini oldukça beğeniyoruz ve bu ürün de yeni geliştirmeleriyle bizim dikkatimizi çekti. ProArt 5090 adından da anlaşılacağı gibi yaratıcı profesyonellere yönelik bir ekran kartı. ProArt serisinin temel felsefesi olan stabilite, üretkenlik ve profesyonel iş akışlarıyla uyum bu modelde ön planda. İçerik üretimi, render ve profesyonel uygulamalar için konumlandırılan bu kart, RGB oyuncu donanımları haricinde daha sade bir tasarım tercih eden kullanıcılar için üretilmiş. ROG XREAL R1 AR Gaming Glasses, Asus standındaki en fütüristik ürünlerden biri. Artırılmış gerçeklik gözlüğü formundaki bu ürün dev bir sanal ekran deneyimini taşınabilir hale getiriyor. 240 Hz'lik yüksek yenileme hızı, 57 derecelik geniş görüntü açısı, PC ve konsollarla uyumlu bağlantı seçenekleri sayesinde klasik monitör anlayışının dışına çıkan bir oyun ve eğlence deneyimi sunmayı hedefliyor. ROG Swift OLED PG34WCDN, Asus'un yeni nesil RGB Stripe Pixel OLED teknolojisini temsil ediyor. Bu model 34 inç WQHD 360 Hz paneli ile keskin görüntü, yüksek yenileme hızı ve QD OLED'in sunduğu derin siyahlar ile özellikle oyuncular ve görsel kaliteye önem veren kullanıcıları hedefliyor. Black Shield film sayesinde panel dayanıklılığı ve siyah seviyesi performansı da ön planda tutuluyor.
ROG Swift OLED PG32 UCDM 4K çözünürlükte yüksek yenileme hızı sunarken üst seviye bir OLED monitörü olarak konumlanıyor. Dolby Vision ve Display HDR True Black desteği bu modeli hem oyun hem de içerik üretimi tarafında güçlü bir seçenek haline getiriyor. Büyük ekran, yüksek çözünürlük ve hızlı tepki süresi arayan kullanıcılar için tasarlanmış. ROG Swift OLED PG27 UCDM 26.5 inç izlenebilir alana sahip 4K QD OLED paneliyle üst seviye oyuncular ve renk doğruluğu arayan profesyonelleri hedefleyen bir monitör olarak konumlanıyor. 240 Hz yenileme hızı ve 0.03 milisaniye tepki süresi yüksek çözünürlükte son derece akıcı ve net bir görüntü deneyimi sağlarken 4. nesil QD OLED teknolojisi daha uzun panel ömrüyle birlikte metin ve görsel netliğini iyileştiriyor. OLED Anti-Flicker 2.0 teknolojisi yeni parlaklık telafi algoritması sayesinde titreşimi %20 oranında azaltarak uzun süre kullanımlarda daha konforlu bir izleme deneyimi sunuyor. ROG Kithara Gaming Headset ses tarafında daha odyofil odaklı bir yaklaşımı temsil ediyor. Açık arka tasarım geniş ve doğal bir ses sahnesi sunmayı hedeflerken 100 mm planar manyetik sürücüler detaylı ve düşük distorsiyonlu bir ses karakteri amaçlıyor. Uzun süreli kullanımda konfor ve doğal ses algısı ön planda tutulmuş. ROG Cetra Open Wireless ise açık kulak tasarımıyla klasik kulaklık anlayışından ayrılıyor. Gün boyu kullanım, çevreyle bağlantıyı koparmadan ses deneyimi ve kablosuz esneklik bu ürünün merkezinde yer alıyor. ROG Speed Nova isimli ultra düşük gecikmeye sahip 2.4 GHz bağlantısına sahip olan ROG Cetra 14.2 mm elmas benzeri karbon sürücülere sahip. 4 adet mikrofonu var ve AI gürültü engelleme desteği sunuyor. ROG Falchion Ace 75 HE manyetik anahtar teknolojisini ve 8000 Hz gibi yüksek polling rate değerlerini kompakt bir yapıda sunuyor. Hot swap destekli ROG HFX V2 ve V2X manyetik anahtarlar 0.1 ile 3.5 mm arasında ayarlanabilen tetikleme mesafesi ve 0.01 mm hassasiyetle ince ayar imkanı sağlıyor. ROG Hall sensör giriş algılamasını daha kararlı ve hassas hale getirirken elektriksel parazitleri azaltarak tutarlı bir performans sunmayı amaçlıyor. Klavye üzerinde yer alan ayar tekerleği ile tetikleme noktası ve Rapid Trigger hassasiyeti anında değiştirilebiliyor. Dokunmatik kontrol paneli ise medya oynatma ve ses ayarları gibi işlevlere hızla erişim sunuyor.
NUC 16 Pro Mini PC, ultra kompakt form faktöründe yüksek işlem gücü sunmayı hedefleyen profesyonel ve teknik kullanım senaryolarına odaklanan bir mini PC çözümü olarak konumlanıyor. Alan tasarrufu gerektiren çalışma ortamlarında masaüstü bilgisayar gücünü daha sade ve minimal bir formda sunmayı amaçlayan NUC 16 Pro, verimlilik ve kompaktlık dengesini ön planda tutan kullanıcılar için tasarlanmış.
ROG GR70 Gaming Mini PC ise mini PC formunda oyun performansını merkeze alan bir yaklaşım sunuyor. AMD 9955 HX3D ile güçlü işlemci altyapısı ve Nvidia RTX 5070 harici ekran kartı sayesinde küçük bir kasada tam teşekküllü bir oyun sistemi deneyimi hedefleniyor. Bu model klasik büyük kasalı masaüstü sistemlerden vazgeçmek istemeyen ancak daha kompakt bir çözüm arayan oyunculara hitap ediyor.
ASUS Ascent GX10 masaüstü formunda konumlanan ancak boyutlarına kıyasla çok daha ileri seviye hesaplama gücü sunmayı hedefleyen kompakt bir yapay zeka süper bilgisayarı olarak öne çıkıyor. Nvidia Grace Blackwell tabanlı mimarisiyle özellikle yapay zeka iş yükleri, ileri seviye veri işleme ve yüksek hesaplama gerektiren profesyonel senaryolar için tasarlanmış. Geleneksel masaüstü sistemlerden farklı olarak yapay zeka odaklı performansı ön plana çıkaran Ascent GX10, geliştiriciler, araştırmacılar ve ileri seviye teknik kullanıcılar için konumlandırılmış bir çözüm sunuyor. ASUS UGen300 USB AI Accelerator ise harici bir yapay zeka hızlandırıcısı olarak mevcut sistemlere ek yapay zeka gücü kazandırmayı amaçlayan kompakt bir cihaz. USB üzerinden bağlanabilen çözüm, uyumlu bilgisayarlarda yapay zeka tabanlı uygulamaların performansını artırmaya odaklanıyor. Ek donanım yatırımı yapmadan yapay zeka iş yüklerini desteklemek isteyen kullanıcılar için pratik bir seçenek sunan UGen300, yapay zeka hızlandırmayı masaüstü ve mobil sistemlere daha erişilebilir hale getirmeyi hedefliyor.